Merhabalar, Hediyeci kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çilekli motifi çalışacağız. Çilekli motifimiz iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. İlk önce yapraklı olan kısım, daha sonra şu ortada görmüş olduğunuz kırmızı alandaki yer. Şimdi ilk önce yaprak motifimizle başlıyorum. Sihirli halkayla oluşturuyoruz arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim, ipimi aldım. Halkamın içine ikili trabzanla zincirle beraber 3 kez doldum. Tabi ilmeğim ikisini bırakıyorum buraya. Sonra beyaz ipimi alıyorum. Ve ikili ilmeğimin içinden geçiyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı halkanın içine 3 kez ikili trabzan doluyorum. 2 ilmek bıraktım. Şimdi sarı ipimle aynı işlemi yapacağım. İçinden geçirdim. 2 zincir çektim ve yine sihirli halkamın içine aynı şekilde doluyorum. 3 kez ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve 3 2 ilmeğimi bıraktım arkadaşlar. Çünkü tekrar beyaza geçeceğim. Tekrar 2 zincir. Aynı halkanın içine 3 kez ikili trabzan. Arkadaki ipliklerimizi de örüyoruz arkadaşlar bu arada. İçinden geçirerek. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum beyaz ipliğimle. Sihirli halkamın hemen sıkıştırıp arkadan bir ilmek yaparak kaymasını engelleyeceğiz arkadaşlar. Fazlasını kesiyorum. Örgüme devam ediyorum. Hemen İplerimi üzerine aldım arkadaşlar. Bakın arkadaki görmüş olduğunuz bu iplikleri de üzerinden alıyorum. Ve içinden geçirip bir zincirle sabitliyorum. Şimdi yeşil ipime geçeceğim arkadaşlar. 2 zincir çektim. Şimdi geriye doğru dolacağım arkadaşlar. Şu gerideki zincirin içine. Zincirle beraber 3 olmuş oldu. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere 3 kez yine ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi iki ilmeğimi bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Pardon, düzeltiyorum. Devam edeceğim çünkü diğer tarafa da dolmam gerekiyor. 1, 2. Yine ipimi aldım. Beyazla yeşilin arasına aynı işlemi yapacağım. Buradaki işlemin aynısını. 1, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batacağım arkadaşlar. 3 kez ikili trabzan. Şimdi iki ilmek bıraktım, beyaza geçiyorum arkadaşlar. İçinden geçtim. 2 zincir çektim. İpimi aldım. Sarıyla beyazın arasındaki boşluğa dolacağım. Bakın arkadan ipi örüyorum şunları. Ördüğüm örgünün arasından geçiriyorum onları. Şimdi arkadaşlar sarı ipimi alacağım. 3 kez beyazla dolduktan sonra sarı ipimi aldım. 2 tane zincir. Aynı yere doluyorum arkadaşlar. Bu arada yeşille işimiz bitti. Hemen onu keselim.
Bakın 3 kez yapacağız. Bir tane yaptık. Katı kaçtı. 2 ve 3. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Şimdi diğer sarı ile beyazın arasına batacağım arkadaşlar. 1 2 3. Şimdi beyaza geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 3 kez ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çektim. Sarı ipimi aldım. Yine arkadan görmüş olduğunuz gibi 2 zincir çektikten sonra bir zincirle de sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar arkadan bunu öreceğim. Şimdi şu içine dolacağız arkadaşlar. Sık iğne ile yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. 3 kez ikili trabzan yapıyoruz. 3 kez derken başlarda zinciri de sayıyoruz arkadaşlar. Ve 3. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum arkadaşlar. Aldım. 2 zincir çektim. İpimi aldım. Aynı yere dolacağım arkadaşlar. Beyazı dolduğum yere. Bakın 3 tane yapıyoruz. 2 ve 3. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Arkadaki iplikleri bırakmıyorum arkadaşlar. Aradaki boşluğa 3 kez yine doluyorum arkadaşlar.
2 zincir çektim. Şimdi köşeye geldik. Köşeyi dolacağım. 1 2 ve 3. Şimdi beyaz alıyorum arkadaşlar. 2 zincir çektim. Şimdi kırmızıyı dolduğum yerin hemen aynı yere 3 kez ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi 2 zincir çekeceğim. Önce kırmızı ipimi kesiyorum tabii ki. Çünkü bununla da işlemimiz bitti artık. 1, 2. Sarıyı alıyorum arkadaşlar. Sarıyla devam ediyoruz. Burada. Şurayı tam 2 3. Tekrar 2 zincir ve ipimi alıyorum. Sarıyla beyazın arasına doluyorum arkadaşlar. Şimdi sarı ipimi alıyorum. 2 zincir çekeceğim arkadaşlar. İpimi alıyorum. Aynı yere şu ipi arkaya alarak bakın aynı yere tekrar 3 kez ikili trabzan. 2 zincir çekiyorum. Araya batacağım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar şimdi şuraya batacağım. Beyazla sarının arasına.
Şimdi beyaz ipimi alıyorum arkadaşlar. 2 zincir ve sarıyı dolduğum yere doluyorum. Sarı ipimi de keseceğim arkadaşlar. Çünkü motifim bitmek üzere. 1 2 zincir çektim. Hemen aradaki boşluğa doluyorum. Bunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Görünüşte çok çirkin oluyor ama daha sonra işlem yaptıktan sonra kaybolacak hepsi. Şimdi iki tane zincir. Başa geldim ve motifimizi bitirmiş olduk. Evet. Şu kısmı yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ortadan yine sihirli halka başlayarak etrafını öreceğiz. Kırmızı iple başlıyoruz bu kez arkadaşlar. Sihirli halkayı oluşturdum. 2 zincir çektim. İkili trabzanla iki kez doldum. Zincirle beraber 3 yapıyor. Şimdi beyazla devam edeceğim. İçinden geçiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve sihirli halkanın içine doluyorum arkadaşlar. 2 3. Şimdi sarı iple devam ediyorum arkadaşlar. 2 zincir, ipimi aldım ve halkanın içine aynı şekilde doluyoruz arkadaşlar.
1 2 3. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. 2 zincir. Aynı halkanın içine tekrar 3 kez ikili trabzanla doluyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamı sıkıştırmak istiyorum. Hemen arkadan yine iki zincir çektikten sonra iplerimi bırakmıyorum arkadaşlar. Hemen zincirin tepesine batıyorum. Tekrar bakın. Görmüş olduğunuz gibi hemen ipi de üzerine alıyorum. Geçirdikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Pardon, düzeltiyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum. Şimdi kırmızı ipimle devam ediyorum. 2 zincir. Şimdi şu kırmızıyla beyazın arasına dolacağım arkadaşlar. Geriye dönerek. 1 2 zincirle beraber 3'tü zaten. Şimdi arkadaşlar iki tane zincir çektim ve diğer kırmızıyla beyazın arasına dolacağım şimdi. 1 2 3. Şimdi beyaz ipimi alıyorum.
İçinden geçirdim. 2 zincir çektim. Aynı yere dolacağım yine. Kırmızıyı dolduğum yere. Bakın. Şimdi iki tane zincir çektim. Sarıyla beyazın arasına doluyorum arkadaşlar. Şimdi sarı ipime geçeceğim. 2 zincir. Aynı yere yine 3 tane ikili trabzan yapacağım. 2 zincir çektim. Yine beyazla sarının arasına doluyorum. Şimdi beyaz alıyorum arkadaşlar. İçinden geçirdim. 2 tane zincir. Aynı yere dolacağım yine şuraya. 2 zincir çektim. Şimdi kırmızı ile beyazın arasına dolacağım. 1 2 3. 2 zincir çekiyorum. Yine iplerimi alıyorum üzeri. Zincirin tepesine batıyorum arkadaşlar. Bir zincir sabitledikten sonra kırmızıya geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. Geriye dönerek batıyorum arkadaşlar. İpimi alıp geriye dönüyorum. Zincirle beraber 2 oldu. Ve şimdi 3. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. İkisinin arasına doluyorum arkadaşlar. İki kırmızının arasına.
2 zincir, tekrar köşeye geldim. Kırmızıyla beyazın arasına doluyorum. Şimdi beyaza geçiyorum arkadaşlar. Çünkü burada beyaz var. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere doluyorum. 3 kez ikili trabzan. 2 zincir, 2 beyazın arasına kırmızı ile işimiz bitti arkadaşlar. Bunu kesiyorum. 2 zincir, sarıyı bırakmıyoruz tabi, devam ediyoruz sarıyla. Hemen sarıyla beyazın arasına doluyorum. Şimdi sarıyı alıyorum arkadaşlar. Hemen iki ilmeğin içinden geçiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. İki sırın arasına şimdi. İkili trabzanla 3 kez doldum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Sırayla beyazın arasında doluyorum arkadaşlar. Köşeye yani. Şimdi sıra beyaz ipimi alıyorum. İki ilmeği bıraktıktan sonra tığımda. 1 ve 2. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. 2 zincir. Sarıyı kesecek olur arkadaşlar. Çünkü sarıyla da işimiz bitti. Hemen onu da kesiyorum.
Şimdi arkadaşlar beyaz beyazla, kırmızı kırmızıyla iğne ile birleştiriyorum. Eğer sizin de yönteminiz varsa farklı yapabilirsiniz. Bana bu şekilde daha muntazam geliyor arkadaşlar. Şimdi geriye döndüm, ipimi sabitleyeceğim. Kırmızı ipimle olan dikiş sona ermiş oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çileğimiz oluştu. Şimdi bakın burada motifi takip edin lütfen. Şu çilek motifini bir tane çilek oluşturduktan sonra sarıyla sarılar denk gelecek. Mesela bakın burada bir boşluk varken bir tane çilek var. Burada da bir boşluk varken burada bir çilek var. Yani zikzaklı şekilde birleştirmeleri çalışacağız. Çilekler zikzak gelecek şekilde olmalı. Bakın şöyle üçgen gibi oluşmuş. Bir de bu öyle zikzaklı oluyor. Bu şekilde dikerseniz motifiniz oldukça güzel olacaktır. Sizlere kolay gelsin.